Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Steal A Brainrot'ta sıfırdan kasmaya çalıştığım seriye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama gör bakın arkada bir tane Brainrot var. Şimdi bu Brainrot'u sizlere nasıl aldığımı vesaire anlatacağım. Bazılarınız inanmayacak ama ben sizlere gerçek hikayeyi tam olarak anlatacağım. Ama videoya geçmeden önce aşağıdan iki dakikanızı ayırıp like kanalıma abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bir like butonuna bastıysanız artık başlayabiliriz. Şimdi ilk olarak gör bakın arkamda bir tane Secret Semi Spider'ini var. Ben bunu normalde videoda çaldım ama kayıt altına almadım. Hatta sizlere şunu şöyle bir kanıtlamaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi bakın burada base'imde rastgele Brainrot'ları dağıtıyorum. Ve burada adı Tiner üç yüz yetmiş üç olan biri var. Ve ben bu arkadaşla videodan sonra biraz sohbet etmeye kalıyorum. Hatta size şunu şöyle kanıtlayabilirim. Şöyle gördüğünüz gibi bakın elimde bir tane kayıt var ve bu kayıda girmeden önce sağ üstte görün bakın Tiner üç yüz yetmiş üçün adını görebiliyorsunuz. Yani aynı serverda kalmaya devam ediyorum. Server değişmiyor, sadece diğer adamlar değişiyor. Ve biz bu arkadaşla sohbet ederken bir oyuna bir tane Semi Spider'ini geliyor ve adamın da hızlıca oyundan çıkacağını anladığım için Semi Spider'ini alıyorum. Ve bunun sayesinde bayağı bir para kasmış oluyorum. Hatta videoda bunu anlatıyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir Semi Spider'ini çaldım vesaire vesaire. Hatta bakın videonun sonlarına doğru sağ alta bakarsanız Galaxy Event'in bitmesine on iki dakika kalıyor. Ve bu videoda ise gördüğünüz gibi Galaxy Event'in bitmesine tamı tamına üç dakika var. Ama çoğunuzun bu hikayeye inanmayacağını düşünüyorum. Çünkü yani bana da bana göre de saçma bir hikaye. Ama zaten Brainrot benim olsa ben bu Brainrot'u silmezdim, gider saklardım. O yüzden abi bu Brainrot'u şu anda sileceğim. Gör bakın üstte bir sürü para var. Yanlışlıkla kırk milyon para aldım, bir de Pet'in otuz milyon parasını alacağım. Sizlere de kanıtlamak için aslında bu Brainrot'u sildim gördüğünüz gibi. Buradan oradan bir tane Chef Kadabra geliyor, hemen bunu alacağım Rebirth için. Ve şu anda tek seferlik olarak V I P server'dayım. Normalde V I P server'da oynamayacağız ama bu açıklamayı yapmak için V I P server'a girdim ve bir tane Chef Kadabra geldi. Şu anda gör bakın seksen milyon param var ama Semi Spider'in Brainrot'unu sildim. Yani o olmamış gibi düşünebilirsiniz. Onun yerine herhangi bir Brainrot çaldım gibi düşünebilirsiniz. Bu seriye kaldığımız yerden devam edeceğiz bu şekilde. O zaman hemen hızlıca public server'a geçelim. Hemen abi şöyle rastgele bir server'a girdim. Burada yavaş yavaş takılacağım. Zaten Rebirth için bir tane Brainrot lazım bana. O da Glorbo Fruttodrillo. Mümkünse onu arayacağım. Bakayım şöyle birilerinde Glorbo Fruttodrillo var mı? Şu anda kimse de yok gibi. Bari şöyle bir tane adam var. Adamın oyunu hala yüklenmedi. Adamın oyunu hazır yüklenmemişken adamı tuzağa düşürüp Brainrot'larını çalabilir miyim diyecektim. Adam oyundan çıktı. Zaten aslında Semi Spider'den gelen ekstra para da boşa gidecek. Çünkü bildiğiniz üzere Rebirth için bizden otuz beş milyon istiyor. Ama dediğim gibi keşke bunun kaydını alsaydım ve sizlere kanıtlayabilseydim. Zaten bana inanıyorsanız abi söylediklerime de inandığınızı düşünüyorum. Bak şurada bir tane adam var. Bu adamın çok iyi bir notları var. Yani bu adamdan çalmaya çalışacağım ama çalabilir miyim hiç emin değilim. Adamın rebirth'ü bayağı bir yüksek. O yüzden bizi çok rahat döver diye düşünüyorum. Ama bir dakika. Dur dur dur. Şöyle masa atsam abi masa işe yarar mı? Aha vallahi işe yaradı. Dur adamı tuzağa düşürdüm abi. Şöyle bir tane vurayım. Bir tane vurayım, yerden kalkamasın. Bir daha tuzak. Bir daha tuzak. Aha tuzağa yakalandı. Çal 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 çal. Her şeyini çal. Mükemmel taktik yaptım adama. Adama öyle bir taktik yaptım ki adamı bayağı şahmat ettim. Keşke üsttekini alsaydım bu arada. Üstte bir God vardı ama olsun, bu da yeter bana. Umarım adam bana yetişip beni dövmez. Ya da başka biri bana vurmaz. Tamam. Gorilla Waterman Drillo aldım. Yani bu ne işe yarayacak bilmiyorum ama öylesine çalmış olduk. Adamın base'i bayağı iyiydi bu arada. Yani mükemmel bir taktik yapıp çaldım zaten. Gördünüz ne yaptığımı. Eşyalarım çok az olduğu için mecburen bu eşyalarla adamları tuzağa düşürmeye çalışıyorum. Hatta bir dakika, biz son rebirth attığımız için bize yeni eşyalar açılmıştı. Bir dakika onları da alalım abi. Elmas tokadımız vesaire var. Mesela bak taser tabancamız vesaire var. Bak burada yüz yirmi saniye çok iyi bir tane base açılacak. Üstte çok iyi bir notlar var. Hatta secret var bak. Secret çalırsam efsane olur. Şu anda bana rebirth atmam için Glorbo Fruttodrillo lazım. Yani onun gelmesini bekleyeceğim. O sırada umarım secret'ı çalamam. Çünkü secret'ı çalırsam abi secret boşa gidecek. Çünkü sizin dediğinize göre Diyecektim bir dakika. Aha şey geldi. Globo Fruit'leri geldi abi. Çok güzel. Hemen hızlıca rebirth'ümüzü atabiliriz. Bildiğiniz üzere V I P server yasak olduğu için yani V I P server kullanamam. O yüzden normal bir şekilde oynamak zorundayım ve V I P server'e gitmemde bunları yapamam zaten. Hemen hızlıca abi uzatmadan rebirth'ümüzü atalım. Şöyle abi rebirth'ümüzü attık ve kaçıncı rebirth oldu? Dördüncü rebirth'ümüzü atmış olduk. Eşyalarımız da kaldı bu arada. Bu bayağı iyi oldu. Şöyle bakayım yeni eşyalardan alacak param var mı? Aa, dans bombası ve görünmezlik pelerini açılmış. Keşke bunları alabilecek param olsa ama maalesef yok şu anda. Şimdi bak bu Secret'lı adamdan çalmak istiyorum. Adamın adı Boroda. Boroda böyle rengarenk bir şey. Yani çalabilir miyim bilmiyorum. Adamın bayağı bir rebirth'ü var. Ama deneyeceğim bir şeyler yani umarım çalabilirim. Çalırsam efsane zaten. Hani çok iyi brainrotlar alacağız. Şöyle buraya bir iki tane tuzak koyalım abi. Adam nerede şu an bilmiyorum ama umarım base'inde pusuda falan değildir. Abi direkt pusudaymış ya. Yani adamı göremediğim için bir şey de yapamıyorum. Şurada bir tane adama Rhino Tostini var. Bir dakika bunu çalabilir miyim? Ya da lello lello de olur. Bak bunu çalarsam iyi para kasarım. Yeni eşyalar alabilirim. Şu anda eşyalar almak için para ihtiyacım var. Bakayım şu anda bir ilerledik. Nereye gidiyoruz abi? Aa, base'in sahibi geldi. Hayır hayır tamam bana vuramadı abi. İlk vuruşunu kaçırdı. Çok iyi çok iyi. Bir daha kaçırdı. Şöyle yine vuramadı. Çok iyi çaldım abi. Çok güzel. Lello lello'yu çaldık. Buradan gelen parayla gideceğiz abi. Pelerin vesaire vesaire alacağız. Bir sonraki rebirth için burada bizden Orangutan Ananasini ve Frigo Camelo istiyor. Yani artık hem istediği para çok arttı. yüz milyon para istiyor ve hem de iki tane mitik istiyor. Bunları nasıl çalacağım bilmiyorum. Benim şu an en çok istediğim abi şu secret olan adamdan bir şeyler çalmak. Çünkü eğer bir secret alırsak abi ciddi inanılmaz iyi olur bizim için. Yani bu arada aslında secret'a gerek yok. Lello lello ile bile kasabiliriz o parayı. Ama secret alırsak çok daha hızlı kasarız. Hatta şu yandaki adamda bir sürü lello lello var. Aslında bu adamdaki bütün lello lello'leri çalsak bayağı iyi olur bizim için. Şimdi bak adama yine aynı taktiği yapacağım abi. Böyle arkaya geliyorsunuz, tamam mı? Adama masa fırlatacağım buradan. Hemen abi şöyle az saniye kaldı bak bir saniye kaldı. Masayı fırlattım abi, hemen öne doğru gidiyorum. Tamam, masayla herhalde adamı yere uçurmuşuzdur. Şöyle bir dans bombası ama atamadım ya dans bombasını. Çok geç attım. O yüzden çalamadık. Yapacak bir şey yok. Ben bu secret adamdan çalmak istiyorum da çok zor ya. O adamdan çalmak neredeyse imkansız. Aha bak adam beni base'in içine hapsetti. Görüyor musunuz? Body swap atıp adam beni base'in içine hapsetti. Sırf adamdan çalmayayım diye. Adam görünmez olmazsa bu arada çok rahat çalarım. Yani bir türlü vururum adama ve çalarım. Ama büyük ihtimal görünmez olacak tekrardan. Aha bu arada bak adam tuzağa düşmüş. Bir dakika. Adam tuzağa düşmüş. Bak bak adam burada. Dur. E, adamı masa atabilir miyim buradan? Masa attım abi. Hadi işe yaradı mı? Dur dur dur. Hayır hayır hayır. Adam büyük ihtimal geri kalkacak. Hayır abi geri kalktı direkt ya. Yok imkansız yani. Ha bak adam yine tuzağa düştü. Tuzağa düşmesi bir işe yaramıyor ki abi. Çalamıyorum. Base'ini bir türlü açmam lazım. Ah şu an Robux'um olsa şu base'i bir açsam ne kadar güzel olurdu ya. Neyse adamı bari şöyle bir döveyim de oyundan çıksın falan. Evet abi bak şöyle server gezerken güzel bir secret adamın base'ine geldim. Bu arada server gezerken biri benim lello lellemi çalmış. O yüzden artık lello lellemiz de yok yani. Onu da kaybettik. Neyse yapacak bir şey yok zaten, bir iki bir şey çalarız diye düşünüyorum. Yani bütün paramı buraya yatırdım. Bu ortadaki lello lelleyi alacak param bile yok. Yani şuradaki adamdan çalamazsam işim bitti. Ha bak bu arada bir dakika. Buradaki adam bir tane ortadan lello lelle aldı. Ben de lello lellemi geri istiyorum ama adamın yaptığına bak. Adam bak uzaklaştı, gördünüz mü, masa atmayayım diye. Ama dur masaya attım. Masa masa nereye gitti masa? Masa o nasıl masa ya? Masanın gittiği yeri gördünüz mü? Aha ortaya Giraffe Celeste gelmiş. Bir dakika. Biri Giraffe Celeste'yi alıyor. Alın abi alın alın alın. Giraffe Celeste'yi alayım ben de çalayım. Hadi bu adama gelsin ben direkt çalacağım abi. Hadi. Hadi yapabilir miyim? Umarım yapabilirim. Şuraya gelmesi lazım. Aldım abi Giraffe Celeste'yi götürüyorum. Hadi. Hadi lütfen. Umarım biri bana vurmaz. Alabilir miyim? Alabilir miyim? Vallahi götürüyorum şu an. Hayır. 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 Base'in sahibi geldi. Miraç. Miraç yapma Miraç. Miraç bana onu hediye versene Miraç. Hayır Miraç base'e doğru gidiyor. Dur adamı taserlasam bir şey yapsam ters atsam. Olmaz mı? Dur vur şuna vur vur vur. Abi yok çaldırmadı.
Ha bak dur, diğer adamın base'i açık, diğer adamın base'i açık. Aha bir tane adam bu arada diğer adama taktik yapıyor. Bak götürüyor adamı, görüyor musunuz? Aa dur aldım, lello lello aldım. Umarım kimse bana vurmaz. Vurma bana, vurma bana. Abi niye vuruyorsunuz bana ya? Ya niye vuruyorsunuz? Şu yandaki adamın secret'ları var. Geliyor bana vuruyor. O brainrot'u bana fazla mı gördün ya? Çok mu şey istedim? Ha bu arada bak secret olan adamın base'i birazdan açılacak. Arkadan geleceğim abi, masa atmaya çalışacağım. Yani tahminimce burada görünmez bir şekilde bekliyordur. Şöyle bir masa atsam belki işe yarar. Attım mesela, bakayım base'i kapamadı mı? Aa kapamadı bu arada, dur. Dur dur. Aa adam götürüyor bu arada. Secret'ı götürüyor. Adam götürüyor, dur. Dur hayır, adam engelledi ya. Base'in sahibi engelledi. Yok abi bu arada bir şey mi? Şu an kimsenin yardımı olmadan secret çalmam çok zor. Yani belki şansa public serverdaki insanlar vesaire yardım eder diye düşünüyorum da yani çok zor. Ha burada bak ortaya orangutun önerisi geldi. Bir dakika, bunu almam lazım. Bu bana çünkü Rebirth'te lazım. Bir tek Frigo Camelo eksik olacak bunu da aldıktan sonra. Umarım başka biri almaz ve bana engel olmaz abi. Zaten param bitti. Son param bak. Abi onu da alma ya, son param ya. Ya şaka gibi. Abi adam son paramla aldığım Brainrot'u aldı ve onu da alamayacağım artık. Bu adam ne yapıyor ya? Ya kardeşim sen ne yapıyorsun? Benden ne çalacağım? Benim base'im boş ki zaten. Hani ne yapmaya çalışıyor şu an onu da anlamış değilim. Bak bak bir de geliyorlar. Bunlar arkadaş herhalde, beni dövüyorlar çünkü. Vay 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 adamlara bak ya. Dur hemen şuna masa attım. Hadi abi hadi hadi. Bir şekilde çalar mıyım? Bir şekilde çalar mıyım? Hadi hadi abi, adam bana yetişemesin bir dakika. Yetişemez şu anda. Hadi abi götürdük mü? Götürdük mü? Abi adam çok hızlı ama ya. Bak bir de arkadaşı koruyor onu. Evet bunların ikisi arkadaş abi, belli oldu. Bunlar arkadaşken ben bu seferden hiçbir şey çalamam. Aha bak şurada bir tane daha boş base buldum. Bir dakika. Ben buradan Lello Lello'yu alacağım ama dur ayı, adam base'in sahibi geldi ya. Tam boş base buldum dedim, adam direkt arkadan geldi. Ha burada bak, burada birinin base'i boş mesela. Bir dakika, Frigo Camelo almaya çalıştım ama base'in sahibi geliyor. Dur. Çalım attım mı? Abi atamadım. Çalım da atamadım adama. Saldır saldır saldır. Çal şuradan çal. Çal abi çal. Vur şunu, vur vur vur. Vur. Aha dur. Alabiliyor muyum? Umarım diğer adam engeller de alabilirim. Hadi abi. Umarım diğer adam bana yardımcı olur. Diğer adam nereye gitti? Hayır. Hiç yardımcı olmadı diğer adam bana. Dur adama bir daha masa attım. Masa nereye gitti ya? Masa nereye gidiyorsun yine? Aha bak burada daha iyi base var. Bir dakika adama vursam. Hadi abi bak ben bu base'den pusarım bu arada. Bu base'deki brainrotlar çok iyiymiş. Ben bu base'den çıkmam abi. Ha bak ortaya yeniden orangutini ananesini geldi. Şu anda son paramı bastım ve tabii ki de bana bunu bırakmayacaklar abi. Ya son paramı harcadım ben buraya. Aa bu ne? Bunlar Fuse'da mı ya? Hayır Fuse'daymışlar. Fuse değil, Craft'taymış. Ya son paramı vermiştim ben buraya. Son paramı verdiğim Brainrot'u da aldılar. Şurada bir tane bir adamın base'i boş. Bir dakika bu adamdan lele lele alırsam yeniden dönüş yaparız abi. Şu anda çok zorlanıyorum bu arada kasılmakta. O yüzden bir iki bir şey çalınmam lazım. Hadi abi lütfen. Lütfen alayım bunu. Bunu alırsam geri dönüş yaparız. Hadi abi. Şu an aldım bu arada galiba. Galiba aldım. Evet aldım. Lele lele bedava lele lele aldık. Güzel abi. Şimdi bununla birlikte biraz para kasacağım ve gideceğim kendime birkaç eşya alacağım. Evet abi bak şu anda mesela bir tane adamdan Rhino Tostino çalmaya çalışıyorum. Aha aldım mı? Hayır adam beni kovalayacak galiba. Hayır bana doğru geliyor. Bana doğru geliyor. Ne yapabilirim adama? Şöyle bir fake. Abi atamadım ki fake'i ya. Şu anda serverlardaki herkes yüksek rebirth olduğu için işte yok dondurma eşyası, yok o eşyalar vesaire. Adamların bir sürü iyi eşyası var. Bir dakika. Bu benim sahibi burada. Dur. Arkadan masa atsam. Masa taktiği. Masa taktiği. Hadi. Hadi masa taktiği işe yarasın abi. Yukarı doğru çıkıyorum. Abi direkt kapadı base'ini ya. Yok abi bu rebirth eşyaları çok güçsüz. Yani bunlarla yapacağım maksimum taktik arkadan masa atmak. Bak şu Sahra'nın base'i bir daha açık. O şu an diğer base'de. Hazır abi orangutini ananesini lazımken bana hemen şunu çalmaya çalışacağım. Ama bak adam nasıl geliyor görüyor musunuz? Bak nasıl geliyor. Hemen bana doğru geliyor. Şöyle bir çalım. Aha çalım attık abi. Bir daha çalım. Bir daha çalım. Aha hadi hadi. Arayı ara atacak bana dur. Ters gitme abi.
Hadi başardık mı? Başardık mı? Abi yine vurdu ya. Yok dur, benim base'im açıldı. Dur şu kendi base'imi de kapatayım bir. Bu serverdaki yer çok yüksek rebirth'te olduğu için bunlardan çalmam çok zor. O yüzden abi gideceğim, server server gezeceğim. Evet abi hemen hızlı bir şekilde başka bir server'a geldim hırsızlık yapmaya. Bakalım bu serverda bir iki bir şey çalabilecek miyim? Yani yine masa taktiği vesaire vesaire bir şeyler deyince hatta tuzaklarımı vesaire de alayım. Hazırlığımızı yapalım abi, bunlar önemli. Şurada bak hemen arkadan yine masa atacağım hastaneye kala. Bak adam masa atacağım bildiğimden dolayı arkaya doğru gidiyor. Vay akıllı vay. Vay akıllı, ama adam seni böyle uçurur, sonra ben de masayı atarım ve sen de uçarsın. Abi nasıl kapadı base'i? Ya nasıl kapayabilir abi base'i ya? İmkansız. Ha bu arada bak biri benim yine lelelemi çalıyor. Nereden çalıyor ya? Benim base'im kapalı. Nasıl çalıyor abi? Bir an korktum ya. Korktuğum için almam birini çalmadım. Bir dakika, adam ne yapıyor? Adam A F K galiba. Ne yapıyor şu an abi? Yine onu da tutturamadım. Şu anda inanılmaz zorlanmaya başladım. Kimsenin hiçbir şey çalamıyorum çünkü herkesin base'i çok iyi. Bir dakika. Adama tuzak taktiği yapmışlar. Bir buraya tuzak koymuş. Dur ben de koyacağım. Koy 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 tuzak koy. Önüne tuzak koy adamın. Adam bir daha tuzağa düşsün. Dur dur dur. Abi tuzak, tuzakları yemedi dur. O zaman masa atacağız. Mecbur masa atacağız. Şöyle yine masa taktiğimizi deneyelim abi. Mükemmel masa taktiğimiz. Gel abi buradan. Az saniye kala yine masa atacağım. Geldi abi üç iki bir hemen masamızı attık. Umarım arkaya doğru gider de tuzaklara yakalanır da. Abi direkt kalkıyor ki baksana. Masa hiçbir işe yaramıyor. Ben nasıl çalacağım ki milletten? Bak bak benden çalıyor bir de. Ben çaldırmayayım brainrotumu da ne yaparsam yapayım ya. Çünkü diğer türlü benden çalacaklar. Evet abi bak burada az önce adama yaptıklarımı gördünüz. Orada niyeyse konuşmadım ama Frigo Camelio'yu gördüğünüz gibi başarıyla çaldım. Yani artık ustalaştım bu eşyalarda. Yani oyundaki bu eşyaları en iyi kullanan kişilerden biri olabilirim. Şöyle bakayım burada güzel bir şey var mı? Burada da güzel bir şey yok. Şurada bir tane adam var. Bu adamla bir sürü lelle lelle falan var. Aslında bunları alsam çok güzel olacak da. Adamın rebirth'ü çok fazla olduğu için her türlü çalmam çok zor. Bak abi şu anda yeni taktiğim bu. Adam base'i kapamaya çalışırken dur dur dur. Ee, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Bütün brainrotlarım gidiyor. Hayır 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 hayır. Abi ne oluyor? Lelle lelle mi kaptırdım? Hayır git buradan. E, niye vuramıyorum ben buna? Şuna masa at. Masa işe yaramadı dur. Sopayla vur. Oh tamam. Abi lelle lellem gitti ya. Adamdan Frigo Camelo çalmışım. Lelle lellemi çaldı direkt base'i yanında diye. Bekle ben senden intikam alacağım ama oğlum. Ha, bak sekiz saniyesi var. Yine aynı taktiği yapacağım bakın. Taktik şu abi. Geliyorsunuz buradan adama ilk önce arı atıyorsunuz, ardından masa atıyorsunuz. Ve gördüğünüz bakın kalkmaya çalışınca geri gidecek. Ve geri gittiği için şöyle vurabilir miyim? Ama yemedi ya. Abi masa gitti. Masanın normalde arkaya atması lazım. Gitti yana attı masaya. Ondan oldu. Evet abi bak burada şu anda çok iyi bir tane base var ve şu anda adam oyundan hala çıkmadı. Bir dakika buradan bir şey alabilir miyim lütfen? Lütfen bir şey alayım. Şu bombinitos'u alsam bana yeter. Hadi lütfen. Lütfen abi götürüyorum. Abi nasıl kapadı base'ini ya? Ya bana denk gelir zaten. Nasıl kapadı bu adam base'ini? Dur bakayım ben burada durmaya devam edeceğim. Adam hala inatla oyundan çıkmıyor. Belki yanlışlıkla oyundan falan çıkar. Brainrot'u ben alırım. Bir şeyler olur abi. Mucize gerçekleşir. Ara sıra oluyor böyle. Aha burada bak yanında bir tane Diamond lelle lelle boşta gördüm. Bari gelmişken bunu alayım. Dur dakika. Adam ne yapıyor şu an? Base sahibi beni görmedi herhalde. Abi vurma. Vurma. Aha vurmadı. Ne? Ne? Abi nasıl vurdu ya?
Brainrot'u almam lazım, normalde alamadım. Nasıl vurdu oradan ya? Ya vallahi ağlayacağım. Yemin ederim ağlayacağım. Bak bir saattir server server geziyorum. Öyle iyi bir Brainrot alabilmek için ama çok zor. Oyun inanılmaz zorlaştı şu anda. Hadi ilk dört rebirth okey. Ondan sonrası kolay. Bak bak adamın yaptığına bak. Frigo Camelo'mu çalmaya çalışıyor. Ya bu adamın on iki rebirth'ü var. on iki rebirth. on iki rebirth'ü var. Adam geliyor taktik maktik yapıp Frigo Camelo'yu çalmaya çalışıyor ya. Bak yaptığına bak. Bana tuzak falan kuruyor. Taret kuruyor. Ya Frigo Camelo o kadar değerli bir Brainrot değil. on bir tane rebirth'ün var senin ya. Bak abi bak şöyle gösteriyorum bak. Gör bakın adamın para çarpanı on bir x, benim dört x. Evet bak burada mesela şu an bir tane base'in sahibine abi bir sürü tuzak taktiği yaptım. Ve galiba Transfer Turbo çalıyorum. Galiba çalıyorum. Galiba başarıyorum. Oğlum başardı anne. Oğlum başardı. Oğlum başardı. Bak hala adam burada, görüyor musunuz? Bak inanmayanlar olabilir abi. Adam hala oyuna girmeye çalışıyor. Hatta bir brainrot daha aldım. Dur bekle, bunu da alacağım. Aha dur, adam oyundan çıktı. Oh be. Oh be. Sonunda Transfer Turbo. Abi ne kadar güzelmiş bunun tadı ya. Ne güzelmiş bu ya. Çok çok beğendim ben bunu. Dur şunu üst kata koyayım da insanlar çalamasın. Şöyle brainrotlarınızı gidin abi üst kata koyun çünkü üst kattaki brainrotları çalmak daha zor. Şöyle hatta Rhinoceros falan da gelmiş. Bunları da alayım abi. Ben zenginim. Bundan sonra bu serverın kralı benim kardeşim. Bu serverın kralı benim. Oha bu arada bu base ne oğlum? Base'e bak. Bak buradan da bir iki bir şey alsam çok güzel olur. Şu anda bana sadece orangutini ananasini lazım. Ardından rebirth'ümüzü atabileceğiz. Baksana abi zaten bir sürü para kasıyorum bunda. Şu anda elli milyon param oldu bile. yüz milyon paraya bir sonraki rebirth atabiliyoruz bildiğin. Burada ne var abi? Bakayım şurada güzel bir şeyler var mı? Maalesef yok. Ama bak bu serverlarda yüksek rebirth'li adamlar olduğu için korkuyorum işte ya. Yani bu adamlar yüksek rebirth'li ya. Taktik vesaire yapıyorlar abi. O taktikleri durduramam ben. Hiçbir şey yapamam çünkü hiçbir eşyam yok. O yüzden işim biraz sıkıntı işte. Korkuyorum biraz. Ya abi az saniye kaldı, hemen hızlı base'imi kapayacağım. Benden çalmaya çalışıyor şu anda yüksek rebirth'li adam. Tabii de adamın rebirth'ü yüksek olduğu için yapacağım çok bir şey yok. Sadece base'i kapamak zorundayım. Aha da kapadım. İşte alabildim mi kardeşim? Alabildim mi? Geldi mi? Geldi mi Brainrot he? Geldi mi? Aha bak burada bir tane Transfer Turbo geldi. Bir dakika ne oluyor? Ne oluyor? Bir tane Transfer Turbo var. Dur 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 dur. Buradan ne alabilirim? Buradan güzel bir şey var mı? Ben bunu alayım bana yeter ya. Bak Transfer Turbo istemiyorum. Bunu alayım bana yeter. Hadi abi bunu alayım yeter. Lütfen. Lütfen bunu alayım bari. Beleş. Beleş beleş beleş. Aha aldım galiba. Galiba aldım. Adam vurmazsa aldım. Aha da bunu da aldık abi, güzel. Şöyle zaten rebirth için büyük ihtimal yeterince parayı toplamışımdır şu anda Transfer Turbo ile. Bu Brainrot'u maalesef yan hesabıma aktaramayacağım. Çünkü sizin dediğinize göre kurallarda böyle bir şey yok dediniz. Yani yan hesapta Brainrot tutmak yok dediniz. O yüzden abi yan hesapta Brainrot tutmayacağım. Sizin kurallarınıza uyacağım. Şurada bir tane Transfer Turbo var ama bunu çalmakla uğraşmayacağım bile. Çünkü zaten ben yeterince parayı topladım. Bana şu anda sadece Orangutini Ananasini lazım. Aha bak burada base'in sahibi A F K. Ne yapıyor base'in sahibi? Base'in sahibi A F K böyle bekliyor. Bak adam götürüyor Brainrot'u. Hamza götürüyor Brainrot'u. Aa şuna bak. Adam hiçbir şey yapmadı ha. Yeni uyandı. Yavaş yavaş geliyor. Neyse çalsınlar abi. Transfer Turbo'yu çalan çalsın. Çok da önemli değil benim için. Ben şu base'imi kapatayım da gerisi önemsiz. Şöyle bak burada Tartaruga Cisterna da vardı. Bunu çalabilir miyim? Bu base'in sahibi kim? Şu adam. Şöyle vurayım abi bu adama. Tamam mı? Vurdum bir kere. Bir kere vurdum abi. Şöyle ara atacağım. Tiki ters gitsin. Tamam mı? Sonra koşu yoluna tuzaklar falan koyayım. Belki tutar. Tutmadı ki abi ya. Adamın rebirth'ü yüksek olduğu için her türlü hallediyor bir şekil. Biri hala bu arada bu Transfer Turbo'yu çalmaya çalışıyor. Dur. Ben alacağım onu ya. Size bırakmayayım bari onu. Şöyle hemen şuna bir masa atalım. Masa işe yaradı mı? Yaramadı. Dur adamı kovalayacağım o zaman. Gel seni döveceğim kardeşim. O O beleş Brainrot'u ben bulmuşken kimseye kaptırmam. Hemen abi şu Transfer Turbo'yu götürüyorum. Base'in sahibi uyandı bu arada ya. Şu an var ya yüz kişi var burada. Herkes bu Brainrot'u almaya çalışıyor. Aha bak buradaki akıllı da görün bakın. Transfer Turbo'yu çalabileceğini sanıyor. Ya he çalabileceğine. He he. Çaldın mı kardeşim? Çaldım, hemen şuraya tuzaklarımı koyayım. Ne olur ne olmaz da. Bir türlü keseriz bunu. Ha ne oldu? Rebirth'ün yüksek diye bana racon kesmeye falan mı çalışıyorsun oğlum? Hayırdır sen he? Hayırdır? İstersen yüz Rebirth'ün olsun. Bu oyunun kralı benim kardeşim, benim. Böyle uçururum seni. Zaten mesela şu an Brainrot üst katta olduğu için ben alt kattan base'i kapasam bana hiçbir şey yapamayacak. O yüzden işim rahat. Bu arada bu adam hala Transfer Turbo'yu çalmaya çalışıyor ya. Kardeşim sen ne yapıyorsun ya? Şöyle adama ters mi atayım abi? Zaten base'i kapayacağım. Hiç sıkıntı yok o yüzden. Şöyle geldim abi, base'i hemen hızlıca kapadım. Hop saniyesinde kapadım. Aldın mı kardeşim? Aa götürüyor bu arada. He götürdün mü? Nerede? Nerede Brainrot? Aldın mı? Geldi kardeşim, base'inde Brainrot. Görmüyor musun? Git, git bak bakayım base'ine. Evet base'inde Brainrot. Şu anda bana Orangutini Ananasini lazım. Yani gerisi önemsiz ama Orangutini Ananasini dışında her şey geliyor. Ve başka server'a da gitmek istemiyorum çünkü bildiğiniz üzere yeni server'a girdiğinizde abi bayağı bir insan başınıza toplanıyor ve Brainrot'u çalmaya çalışıyor. O yüzden hiç uğraşmayacağım bile. Ha bak şuradaki adam artık kaçıncıya deniyor bu Transfer Turbo'yu çalmayı. Ama bilmiyor ki yeniden çalamayacak. <laughs> Adama biraz kötülük yaptım ama olsun. Onu ben istiyorum ya, ben alacağım onu abi. Bak burada bedava Transfer Turbo varken sence ben sana onu bırakayım ama o da bana onu bırakmayacak. O yüzden biz bu Brainrot'u ikimiz de böyle alamayacağız abi ve sonsuz döngü olacak. Ama benim base'im açılmasın, ben ona dikkat edeyim çünkü benden çalabilirler. Aha anda bak bundan bahsediyorum. Hemen şu base'i kapayalım hızlıca ki bizdeki Transfer Turbo'yu da kaptırmayalım. Evet bak görüyor musunuz? Adam direkt çalmaya çalışıyor. Bak bak nasıl çalmaya çalışıyor. Görüyor musun bak. Direkt burada. Aha bak bu adam yine götürüyor bu arada Transfer Turbo'yu. Hemen abi ona yeniden engel olalım. Şöyle bir masa atalım. <laughs> Adam var ya kafayı yiyordur büyük ihtimal. Arkadaşı falan mı acaba ya? Çünkü base'i açık bırakıyor. Herhalde arkadaşı. Çünkü başka ihtimal yok. Adam yüzüncüye kez deniyor çalmayı ve ben yüzüncüye kez engel oluyorum. Bak yine bu sefer ben almaya çalışacağım. Bu sefer adam bana engel olacak. Aha dur. Çalamadım abi adam bir kere. Bir kere daha çalınlayamadım ama dur. Herkes şu an buraya toplandı. Çalın abi, herkes çalsın. Bir kişi alsın yeter. Aha bu arada bak adam yine arkadan götürüyor. Ama ben sana onu bırakmayacağım kardeşim. Bak ha. Kaç benden, kaç kaç. Kaç. Kaçmak seni kurtaracak ya kardeşim. Evet. Kaçmak seni kurtaracak. Aha bu arada kurtuldu. Vallahi kurtuldu da ben senin peşini bırakmayacağım. Hiç sıkıntı yok. Şöyle hemen baksana yattığım yerden yanına gelirim ve yine engelledik adamı. O adam dışında herkes alsın ya. O adam almasın abi. O adam dışında herkesin almasına okeyim ama bu adam almasın. Zaten bu adam zengin ya. Kardeşim sen zaten zenginsin. Bak üç katlı binası var adamın. Hala Transfer Turbo çalıyor milletten. Bu arada ben Rebirth için yeterli parayı bayağı bir açtım ama hala Rebirth atamadım. Çünkü Orangutini Ananasini gelmiyor. Yani yok. Nerede abi bu? Public server'ı aramaya gideceğim herhalde çünkü bulamayacağım bu şekilde giderse. Aha burada bak server'a bir tane adam geldi. Eğer bu adamdan Orangutini Ananasini çalabilirsem Rebirth atabilirim anlamına geliyor. Transfer Turbo da boşa gitsin ya. Vallahi artık millete vermeyeceğim. Çünkü millet iyice yamyam olmuş abi. Bunlar hak etmiyor Transfer Turbo'yu. Şöyle hemen şu adama bir masa falan atalım ki bu adam gelemesin. Kardeşim git. Git ben senden çalacağım o Orangutini Ananasini. Vur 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 şuna vur şuna. Vuramıyorum abi. Sopa vurmuyor. Sopa sopa makas kesmiyor. Yok abi vuramadım adama ya. Ama ben bu adamdan çalacağım. Zaten adamın base'in açılma süresi altmış saniye diyecektim. Adam oyundan çıktı ya. Başka bir adam geldi. Bundan çalarız. Hiç sıkıntı yok abi. Hemen tuzak taktiğimizi yapalım. Tuzağımızı koyduk. Şöyle gideceğim abi, birkaç tane daha tuzak alacağım ki adamı yeniden tuzağa düşürelim.
Aha burada ortaya Cocofanto geldi. Abi ben Orangutini Ananasini istiyorum. Ortaya gelen Brainrot'a bak. Ortaya Cocofanto Elefanto geliyor ya. Yani şansa bak. Bu nasıl bir şans? Dur benim base'im açık bu arada. Benim base'im açık, dur. Ben kendi base'ime gideceğim. Şu an Cocofanto'yu boş ver. Şu base'i bir kapayım abi, ondan sonrasına bakarız. Kapa şu base'i. Kapanmadı hala. Kapa artık. Kapa artık. Heh tamam, sonunda kapadı. Cocofanto nereye gitti? Abi adam almış bile Cocofanto'yu ya. O adamın çok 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 soru var. Secret var adamda. Dur bakayım, eğer bu secret alırsam tarihe geçer. Yani bu serinin tarihine geçer. Hala Orangutini Ananasini bulamadım bu arada şansım ama eğer şu secret alırsam gerçekten çok mutlu olurum. Ama tabii ki Secret'ın sahibi oyundan çıktı. Şu anda bana Orangutini Ananasini lazım. Onu bulduktan sonra Rebirth atacağım ama Orangutini Ananasini şu an hiçbir yerde yok. Hemen bak şu anda bir tane Orangutini Ananasini var. Yani bir şeyler yapıp bu bir Orangutini Ananasini'yi çalmaya çalışacağım. Bizden adam galiba base'in sahibini arkaya attı. Bak burada tuzak taktiği yapmış. Helal olsun be sana. Helal olsun be imparator. İmparator sayesinde Orangutini Ananasini'yi çaldık ve hemen abi Rebirth'ümü atıyorum ve kaçıncı Rebirth oldu bu bilmiyorum ama beşinci Rebirth'ümüzü de attık. Yani beşinci Rebirth bu kadar zorladıysa altı, yedi, sekiz nasıl atacağız bilmiyorum. Ama artık Medusa'yı açtık. O yüzden işimiz biraz daha kolay. Medusa bildiğiniz üzere çok güçlü bir eşya. Şöyle bu yanda bir tane Odin Dundun var. Belki bunu vesaire çalarım abi. Şöyle bir şansımı deneyeyim. Aha burada bak base'in sahibi şu an yerde. Abi direkt adam oyundan çıktı ya. Adamı ne güzel yere düşürmüştüm. Adam oyundan çıktı ve abi ben rebirth attığım zaman ortaya gelen Brainrot'a bak. T D Sahur geldi. Bu zaten ilerleyen rebirth'lere lazım olacak bize. Ve şu anda başka bir adam alıyor bunu. Aha burada bak Orangutini Ananasini çaldığım adamdan bu sefer Cocofanto Elefanto çalmaya çalışıyorum. Ve galiba bunu da çaldım. Bu adam ne böyle iyilik meleği falan mı? Cocofanto Elefanto da çaldım bu adamdan. Çok ya, bunun sayesinde birkaç para kasarız ve eşya alabiliriz bunun sayesinde. Hatta ben bu adam sayesinde yeni rebirth'ümü falan da atarım. Bu adam ne kadar iyi kalpli bir adam ya. Böyle iyi kalpli adamlara ihtiyacımız var işte. Aha burada adamın base'e bak. Bu ne? Bu ne? Gelen adamın base'ine bakın. Abi keşke şu an içeri girebilsem. Abi şu an var ya bir tane fotoğraf var. Bak buraya koyarım. Neymar. Kupaya bakıyor böyle. Abi şu an onun gibiyim. Hiçbir şey yapamıyorum. Bak adamın base'e bak. Hiçbir şey yapamıyorum bu base'e karşılık. Adam direkt oyundan çıktı. Abi şaka gibi denk gelen base'e bak. Yani <laughs> of, sadece bakmakla yetindim abi. Ağlayacağım vallahi ağlayacağım ya. Ana hesabımda olsam var ya o base'den kim bilir neler çalmıştım şu anda. Of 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 of. Ne güzel La Grande kombinasyon almıştım. Onu almıştım, bunu almıştım. Aha bak yine çok iyi base girdi. Abi bu base'ler ne böyle? Ama çalamıyorum ki işte. Buradasın ama alamıyorum işte bak. Buradasın ama olmuyor. Medusa falan atayım belki çalarım. Şuna bak, şu base'lere bak. Abi bu base'ler ne? Bugün akıyor maşallah ama hiçbirini alamıyorum. Bak yine bir adam gelmiş. Bu adamdan da alamayacağız ki. Bu base'in sahibi nerede? Dur bakayım. Belki şu an ortalıklarda yoksa çalabilirim bir şekilde. Sanmıyorum ortalıklarda olmadığını ya. Şöyle bir ara atayım belki yerini görürüm. Bir şey mi? Base'de olmayabilir. Galiba base'de olmayabilir. Eğer base'de değilse abi çok iyi bir vurgun yaparız ama tabii ki de base'de. Aha bak yine çok iyi bir petli adam geldi bu arada. Abi bunlar niye böyle geliyor ya? Baksana. Adamların brainrotlara bak. Niye bu kadar iyi brainrotlu adamlar geliyor bilmiyorum. İçeri girebilsem alacağım bu arada. İçeri girme eşyam olmadığı için alamıyorum şu anda hiçbirini. Belki alırım ya, bir umut. Hani bir deneyelim bakalım, adam burada. Ne yapıyorsun kanki şu an? Kanki bana bir brainrot versene ya. Hediye. Lütfen hediye etsene bana bir tane. Olmaz mı? Dur bakayım ne yapıyor şu an? Etrafta geziniyor. Bir şey değil mi? Bir şey değil mi? Alabilir miyim? Alabilir miyim? Şöyle bir adama Medusa attım. Hadi abi. Hadi. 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 Kar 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 kombinasyon. Aldın mı? Kar kar kombinasyon derim bu arada. Aldın mı? Aldın mı? Hayır, adam dans bombası attı ya. Hayır abi alamadım. Abi az kalsın alıyordum bu arada. Bayağı iyi oynadım. Ama yok abi, imkansız alamıyorum ki. Yok olmuyor. Dur bakayım şurada Blue Doom'um var. Bundan da bir şey çalamıyorum. Abi Gelen adamlara bak, bunlar niye bu kadar iyi bu arada base'leri. Bir tane adam bana arkadaşlık isteği yolladı bu arada. Niye arkadaşlık isteğini yolladı? Niye bilmiyorum ama arkadaşlık isteği yolladı. Aa, base'ini mi açacak? Yo. Arkadaşlık isteği yolladı, çıktı. Anlamadım. Ve geri geldi oyuna. Bir dakika. Acaba base'ini açar mı ya? Base'ini arkadaşlar açsın da bir iki bir on çalalım ya. Lütfen olur mu? Beni arkadaş ekleyin o kadar. Bak arkadaş ekli, görüyor musunuz? bir iki bir on çalsam canım arkadaşım. En sevdiğim arkadaşım. Ben seni çok seviyorum. Bizim ne kadar iyi anılarımız var, hatırlıyorsun değil mi? Biz çok iyi dostuz. Ee, çok seviyorum seni. Bana bir secret lütfen verir misin? Şu tareti kıralım da bu taret gelecek bana vuracak falan filan. Bir de onunla uğraşacağız. Dur bakayım şu an alabilecek miyiz? Şu an base'in sahibi nerede bilmiyorum ama hadi bakalım abi. Deneyelim şer. Transfer'ı turbo aldık mı? Vallahi aldık. Abi yine kapadı base'ini. Şu anda burada bir sonraki Rebirth'ün üç yüz elli milyon istiyor ve ben Cocofanto ile bu parayı kasmam imkansız. O yüzden çok iyi bir brainrot çalmam lazım. Şu anda da onu yapmaya çalışacağım. Yani elimden gelince iyi bir brainrot çalmaya çalışacağım. Çünkü diğer türlü sonraki Rebirth'ı asla atamam. Gene o yüzden bu videonun sonuna kadar büyük ihtimal brainrot çalmaya çalışacağız. Hatta bak şu secret'lardan bir tanesini alsam var ya, ben bunu giderim abi public serverda yan hesabıma da atarım. Çünkü bildiğiniz üzere public serverda herhalde yan hesabıma atmak serbest olmalı. Çünkü public serverdayız, yani insanlar çalabilir demektir bu. O yüzden bence public serverda serbest olmalı. Çünkü bunu Robux'u olmayan biri de yapabilir. Yani yan hesabıyla girip bunu yapabilir. Bunları çalarsak bakarız. Yani bir çalalım, ondan sonra tek derdimiz bu olsun. Şöyle bakın, yeni gelen eşyalardan ne aldım ben? Şuradaki tokatı da aldım. Bu tokat daha iyi çünkü bu sopadan. Ben gidiyorum sopa kullanıyorum hala. Şöyle bakayım, base'imin açılmasında elli saniye var. Şu yandaki adamdan bir iki bir şey daha çalmaya çalışacağım. Bak adam yine burada bak. Az önce adamı havada dondurup çok güzel bir tane taktik yapmıştım. Şu anda adam ne yapıyor? Dans bombası falan atıyor. Aha Medusa attılar adama, bir dakika. Bir dakika, bir daha Medusa atabilirim bu arada. Bir daha Medusa atabilirim. Adam ayağa kalksın abi, bir daha Medusa atacağım. Attım bir daha Medusa. Hadi abi. Hayır, adam beni tuttu. Adam beni tuttu. Olaya bak, adam beni tuttu. Abi giderken adam beni tuttu. Ya şaka gibi. Dur, iyi base'i başka bir tane adam geldi. Dur. İyi base'i başka bir adam. Başka bir adam geldi. on dört saniyesi var. Dur. E, Bloody Moon'un da base açık. Bloody Moon. E, ben senden bir iki bir şey çalarım bu arada. Bak kardeşim. Base'ini böyle açık bırakma. Ben bir iki bir notunu böyle çalarım hemen. Hop çaldım bunu da güzel. Bedava bir on K'lık bir not daha aldık. Buna birlikte daha azca para kazarız. Hemen abi şu base'i bir kapayalım. Şurada bir tane adam vardı. O adamın base'i de çok iyiydi. Kapadım base'ini. Aha kapamadı, bir dakika. Ne olmaz Medusa attım abi. Semi Spider'ini. Deniyoruz abi çalmayı. Deniyoruz hocam. Hocam gidebiliyor muyuz? Hocam abi vurdu geldi vurdu ya. Keşke biri bana yardım etse de birlikte çalsak. Aha bu arada bak aynı adamdan yine çalmayı deniyoruz. Bu base'in sahibi nerede? Bir dakika bakayım abi. H D T R F C şu anda etrafta yok gibi, bir dakika. Bu demektir ki belki çalabiliriz. Şu anda üç kişi çalmaya çalışıyor. Dur. Base sahibi burada. Medusa attım abi base'in sahibine. Çalın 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 çabuk çalın çalın. Çalın. Sizin için abi tuzak koyacağım. Bir dakika tuzak koyuyorum abi, belki tuzağa takılır. Hadi abi tuzağa takıl. Tuzağa takıl. Olmadı. E, ne oluyor şu an? Dur dur. Bir tane adamı kovalıyor. Adamı kovalarken çalabilirim ben. Dur ne oluyor? Kapama base'ini, kapama. Abi biri aldı galiba. Aldı mı? Kimse alamadı ki ya. Aha bak burada bu şurada bir tane yeni bir tane adam var. Bir dakika. Bu adamdan çalalım. Gelin abi, secret var bu adamla. Bu adamla secret var. O arkadaşım mı? Arkadaşım bu. Base'in sahibi götürüyor galiba. Hepsini dondurdum abi. O brainrot'u ben alacağım. Bir dakika. Burada bir tane secret var. O secret alırsam abi yaşadık. O secret alırsam parayı kırdık. Hadi abi abi ama herkes buradaki ya. Yani baksana server'ın yarısı burada zaten. Nasıl çalalım? Şu yanımdaki adamın base açılacak abi. Ben yine bundan çalacağım. Bu adam sağ olsun. Bütün brainrot'ları bana çaldırıyor. Aa bu sefer akıllanmış bu arada. Bu sefer çaldırmadı. Yani zaten şu anda bu iki brainrot'la birlikte ben büyük ihtimalle üç yüz elli milyonu kasarım. Zaten bildiğiniz üzere oyundan çıktığınızda para kazanıyorsunuz. Bir sonraki videoya kadar büyük ihtimal bunlar üç yüz elli milyona yakın bir para kasar. Sonraki videoda Bombardiro Krokodilo çalar ve Rebirth'ümüzü atarız. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like kanalıma abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.